Selam adostlar. Adostlar, adostlar. Bugün on üç Şubat. Yani ay. <laughs> E, Dedublüman konseri var. Bugün görev adamıyız. <laughs> T V etkinlikle röportaj için gideceğiz. Çok heyecanlıyım çünkü Dedublüman'ı hiç daha önce dinlemedim ve çok da severim. Sana güvenmiyorum. <laughs> Yeminler etsen. Ee, çok gitmeyi istiyordum. Güzel oldu yani bu. Röportaj yapacağız. Yani ilk başlayacağız falan. Neyse yani. Heyecan, heyecan. <laughs> Ben geçen bir kürk almıştım. Ay, şuradaymış. Neyse giyerken gösteririm. Kürk crop. Aslında çok moda olmadı ama ben görüyordum yani birkaç kez görmüştüm. Harika bir şey. Geçen dışarı çıkarken de onu giymiştim. Çünkü bayağı böyle iyi bir şey yani. Yine onu giyeceğim. <laughs> Yani ne olacak ki? Her gün farklı bir şey mi giymek zorundayız? Ee, deri pantolon falan giyeceğim. O kadar yoruldum ki saçım başım aynı. Aynıyım yani <laughs> geçenkiyle. Ay sırtım çok ağrıyor. Böyle üstümde şey var biliyor musunuz? Bezmişlik. <laughs> Çökmüşlük. Yani böyle enerjisizlik var. Herkesin enerjime laf ettiği ortamda benim enerjim çok nazar değiyor bana. Bana nazar değiyor. O kadar eminim ki. <laughs> Yani böyle kolumu kaldıracak halim yok. Kaldırdım ama <laughs> her yerim ağrıyor. Bütün kemiklerim ağrıyor. Hasta değilim ama böyle halim yok. Anladınız mı? Böyle şöyle yatasım geliyor. Kalk, yattığım yerden kalkasım gelmiyor veya oturduğum yerden. Neyse toparlayacağız arkadaşlar. Saat dört buçuk. Konser sekiz buçukta. Biz yedi buçuk gibi orada toplaşacağız. <laughs> O yüzden yedi buçukta toplaşacaksak yedi gibi çıksam, hatta yediye doğru. İki buçuk saatimiz var yani. Zaten kombin hazır. Makyajım da basit. La la la. Of. Oy. Hoparlörü açtım da. Saat beşe doğru geliyor. Dur kız hazırlanayım artık. O kadar mıy mıyım ki. Biraz dedublüman müzikleri dinleyerek hazırlanalım diyorum. Bugün hiç şey yapmayacakmışız gibi. Biliyorsunuz ki bir konsere gidiyorken o sanatçının tüm şarkılarını dinleyerek dinleyerek kendime prova yaparım ben. Unuttuysam falan. O moda hazırlanmak isterim yani. Çünkü bir de şu sıralar biraz depresyondayım. Hani böyle dedim zaten <laughs> kalkacak şeyim yok falan diye kendimi böyle motive etmeliyim. Mıy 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 hazırlanalım. Makyajımı yapayım. Zaten saçım yapılı. En son Mustafa Ceceli Es dinlemişim. Bir daha dinleyelim bence. Bu sıralar buna sardım. Nerede çok sevdiysen uğra bir geçerken maziyi savura savura es deli rüzgarlarla. Ne yapsak?
Bir şey diyeceğim. Benim makyaj malzemelerim şurada bir makyaj aynı şey var. Masası var. Burada. Köşede yani. Şimdi az önce düşündüm. Ben makyaj yapmak istediğimde sürekli oraya gidip geliyorum. Yani oradaki malzemeleri buraya yığıyorum. Burada yapıp sonra geri oraya götürüyorum. Bu ne saçmalık. <laughs> Buradaki takıyorum. Ya daha dün tuz, al, tuz aldım. <laughs> Daha iki gün önce toz aldım. Toz almış yine. Buradaki takı malzemelerimi oraya götürüp onları buraya getirsem çok mu saçma olur? Hem bilgisayar var hem burada kalem malem bir şeyler var. Şurada da makyaj olsa çok mu saçma olur? Bilemedim. Ya orada böyle köşede aslında iyi duruyorlar. Çünkü çok estetik olmadıkları için. Öf, bilemedim. Onların hepsi buraya sığmaz ki. Ama sürekli gidip gelmek beni yoruyor. Neyse devam.
Rüzgarlarla kalbimi bir arada tutamam, yaşayamam.
Son nefesim al içime, zaman istersen. Aynı yerdeyim ben. Eskaza sevmişsen.
Ne zaman istersen.
Yüreğimi bir arada. Yeni <gasps> Yeni favori paletim bu. Muhteşem renkler varmış içinde. Kardeş, ne dumana geç. İnşallah telif yemeyiz bunda. Neyse ya durun. Zaten akşam bunları dinleteceğim size. <laughs> Gerçi ben dinleyeyim, hızlandırırım, arkaya şarkı koyarım. Ama yok neyse, eğlenme müzikleri açalım. Eğlen güzelim gününü gün et isimli playlistimiz. Dün şu şarkı aklıma geldi. Oo. Hiç renk almıyor gibi.
Aramızda
Her şey bitti. Ayrılalım diyen sen değil miydin? Aramızda her şey bitti. Ben ağlarken utanmadan arkana dönüp giden sen değil miydin? Ne oldu ne oldu pişman mısın? Gerçekler acıdır, anlaman lazım. Artık sen bir yabancısın. Bu da bacısın gibi demiyor mu? Sözlerin sana ağır mı geldi? Kalbini mi kırdım, affedersin. İstemiyorum. Aa. Benim makyaj şekli.
aramızda, aramızda
Her şey bitti. Yeter. Loy loy yar, loy loy loy. Bilmem yar kimi sever. Onun bir sevdiği var.
Yeter. Loy loy loy. Gözümüz okey. Benim var ya batarya öldü. Hemen şarjım elliye falan düşüyor. Büyük ihtimalle bugün çok büyük bir zorluk yaşayacağım. Çünkü hem buraya çekmeye çalışacağım hem hikayeye çekmeye çalışacağım. Ve birçok şarkısını biliyorum Dedublüman'ın. Kötü olan bu yani. Her birinde ah, geldi geldi diye hepsini çekmeye çalışacağım. Çok kesin bitecek şarjım, haberiniz olsun. <laughs> Uf ya. Neyse. Buraya çok çekmem o zaman. Çünkü zaten burada telif falan da yiyebiliyorum. Sıkıntı oluyor böyle dakikalarca çekmek sıkıntı oluyor burada. Zaten bir dakika çekince bir dakika kullanamıyorum. on saniye falan böyle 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 böyle. Öyle. Neyse zaten izlemek isteseniz, yani dinlemek isteseniz Spotify'dan da açabilirsiniz. Ben öyle günü çekerim. Bahsettiğim kürk arkadaşlar. Şimdi bunu buraya takmak istiyorum ama evli de sanılmak istemem yani. <laughs> Kısmetlerimizi kapatmayalım ya. <laughs> Evli değilim. Böyle bir şey. Sunarken de en son diyeceğim ki kürkün linkini aşağıya bırakıyorum. Böyleyiz. Saçıma bir bakmaşa daha geçsem mi bilemedim. Bir tur daha geçeyim mi? Ya saçlarım anlamadığım şekilde kabarıp duruyor. Neyse durun. on dakikamız kalmış. Çıktık. Of ya, kar yağıyormuş da yerler o kadar kaygan ki. İnşallah düşmem. <laughs> Çok tehlikeli. Saatini ezberleyip geliyorum. Yine de bir yanlışlık oluyor. on dakika bekleyeceğim şimdi. İyi akşamlar T V Etkinlik ailesi. Bugün Kayseri'de bomba gibi bir akşam yaşanacak. Son yıllarda müzik dünyasına bomba gibi giren iki bin yirmi dört Altın Kelebek'te en iyi grup ödülünü alan isimler Kayseri'de. Doğru duydunuz. Dedublüman Erciyes Kültür Merkezi'nde yirmi otuzda. Bizler çok heyecanlıyız. Bizler gibi yüzlerce seyirci var. Peki siz neredesiniz? Umarım buradasınızdır. İyi akşamlar. Buradayız. Sahne hazırlanıyor. Geliyorlar.
O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. Bilemem ki ben yarın sessizce dönen sanmam ki yanlıştı doğrularım. Aşkını sevgini sorguladım. Yollarım kapalıydı, zorlamadım. İşte hani sen beni severdin ya. Hani sen beni sorardın ya. İnanılmaz. İnanılmaz. Beni terk etmiyor. Tüm o düşen yapraklarımı sonbaharı.
İnancını kaybet. Yaş gözleri titreyen elleri günahkar olmanın kimine yar kimine yar bu sevda. Tükettik bunu da tükenmez söyledim sana başında.
Neyse, numaramı aldığım günden beri arkadaşlar bir buçuk senedir her cuma, her kandil, bu arada kandiliniz mübarek olsun, her kandil bu Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nden bana mesaj geliyor. Ben daha önce Yeşilhisar'da bir ilçeniz varmış galiba. Ben Yeşilhisar Tapu Müdürlüğü'nde çalışan bir abinin eski numarasını almışım. Burada Tapu Müdürlüğü'nden biri var mı Yeşilhisar?
Yüzümdeki izler bana sorarsan eğer söz olmanın bedeli olmalı. Garibim hiç.
Bunca yılda yaprak gibi gül kadehe, uyku gibi dökül gözümden, su gibi yaşa, kalp benden. Kadehe su gibi dökül gözümden, kalp benden.
Sesinize sağlık, ayağınıza sağlık, şeflerinize sağlık. Umuyoruz beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere diyoruz. İyi geceler, iyi eğlenceler.
Bitti. Böyle bir şey yok. Arkadaşlar saat bir buçuk. <laughs> Şarjım bitti falan filan. Bir saat önce geldim eve. Şimdi videoları editliyorum, yapıyorum falan. Şu an onunla uğraşıyorum. Saat kaç biliyor musunuz? Altıya çeyrek var. Of. Videoları tekrar tekrar dinledim, dinledim, dinledim. Of ya, berbat bir uyku stilim oluştu. Allah bilir yarın kaçta uyanacağım. Neyse, ben uyuyorum. <laughs> İyi geceler. Bu da devam mı eder artık, ne olur bilmiyorum. Çok acıktım. En son on iki saat önceydi. <laughs> Neyse, kapatalım. Zaten yarın da on dört Şubat. Romantik film falan izleriz. Ben gidiyorum, uyuyacağım artık. İnşallah uyuyabilirim. <laughs> Bye. Günaydın. <laughs> Yine iyi uyandım. Saat on birde uyandım. Şimdi ee, şey yapalım. Yoga. Yoga ve pilates. Evet. Her yerim ağrıyor yine. Mesela şu anda tight, spor sütyeni falan filan. Hiç onlarla uğraşmayacağım. Direkt pijamalarla <laughs> dalış yapacağım. Yani bazen bu kadar hayat şey yapmıyorum. Ne bileyim, sabah sabah uyanıp tight falan hiç giyesim yok. <laughs> Pijamalarla matımın üstünde hareketlerimi yapacağım. Çekerdim ama saçım falan o kadar komik ki. Saçım çok kötü. Böyle kabarmış bir şeyler olmuş saçıma. <laughs> Pijamalarlayım. O yüzden çok tam da böyle ne bileyim spor, yoga şeyinde değilim. Tipinde değilim. O yüzden çekmeyeceğim. Her yerim ağrıyor. Bir de detoks suyu yaptım ama salatalık yokmuş. Sadece maydanoz ve su içiyorum şu anda. <laughs> Değişik. Ben limon koymayı sevmiyorum. Çünkü limon asit ve benim midemde gastrit reflü vardı. Ee, asit olduğu için yani riskli. İyi gelmez. Bence içilmemesi de gereken bir şey. Boş mide, asit ne alaka? Zayıflamak için böyle saçma şeyler yapılmamalı diye düşünmekteyim. Daha hala <laughs> That seventies Show izliyorum bu arada. Kahvaltı yapıyorum. Ee, sekizinci sezonun on iki ya da on üçüncü bölümündeyim. on bölüm falan kaldı bitmesine. Of. Eğer izlemediyseniz arkadaşlar kesinlikle izleyin. Çok güzel bir sitcom. Bayağı da kült yani. Eskilerden yetmişleri anlatıyor. Hadi canım. <laughs> Ee, kesin izleyin. Bunun bir de doksanlar versiyonu da var. Bunların çocuklarıymış falan sanırım. Zülal diyordu. Sonra ona başlayacağım. Ama tabii bunun yerini kimse tutmaz diye düşünüyorum. Bu arada bir şey diyeceğim. Bu sıralar böyle birkaç gündür cildimde böyle bir parlaklık, gençlik hissediyorum. Acaba neden? Yani kendimi övüyormuş gibi olmasın ama ben acaba neden acaba? <laughs> Bilemem. Yani yüzümde de bayağı şeyler de çıktı aslında şeker yediğimden dolayı. Çünkü bu sıralar bayağı kötü besleniyorum. Bilemedim ama böyle bir şey fark ettim. Daha böyle genç duruyorum. Ne oldu acaba? <laughs> Yani ekstra bir şey sürmedim yüzüme. Saatlerimiz dördü gösterirken hala That seventies Show izliyorum. Bence bugün bu sezonu bitireceğim. <laughs> Romantik bir film falan izlerim dedim ama hiç romantik kafada değilim. Dünkü konseri vlogunu editlesem, gerçi bu devamı onun. <laughs> Bugün atamam. Neyse böyle yani. Bakın yine yatak moduna girdim. Kalkamıyorum. Yemin ederim kalkamıyorum. Pijamalarla burada uyuyacağım. Ne olacak biliyor musunuz? Akşam on buçukta <laughs> canım dışarıya gitmek isteyecek. Evet, saatlerimiz dokuz oldu. <laughs> Çok garip bir gün gerçekten. Ee, şey izledim Danla Bilic'le Adil Yıldırım'ı. <laughs> Yalnız benim tipim harikalı. Onu izledim falan. Öyle. Ay, That seventies Show'u bitirmeye çok böyle birkaç bölüm kaldı. Acaba şimdi onu mu izlesem, yürüyüş mü yapsam? Bilemedim ki. Hiç çıkmadım bugün evden. Hatta odadan. <laughs> Ha, ihtiyaçlar dışında çıkmadım yani. Şimdi iki saat sonra yürüyüş yürüyüş diye ağlamak istemiyorum. Çünkü geç olunca köpekler burada biraz şey olabiliyor. Yani bu şey kötü olarak görülmek istemem ama tekinsiz köpekler oluyor biraz. <laughs> Benim de korkum olduğu için şey yapamıyorum. Yoksa korkulacak hayvanlar değiller. Ama işte bilmiyorum. Size ne yapayım? Bilemedim. Kesin. Şimdi izleyeceğim izleyeceğim de kitap okuyayım falan diyeceğim. Şu hatta şu anda aslında bir kafeye gidesim geldi ama yakınlarda yok. Keşke olsaydı. Oraya gidip böyle kitap okuyacaksın aslında, tatlı tatlı. Bir de ben burada şey bulamıyorum ya. Böyle sakin, bilmiyorum, böyle kimsenin olmadığı sakin güzel bir kafe. Her yer çok dolu. Her yer çok konuşma yeri yani. Sürekli böyle kafam ağrıyor her yerde. Kulaklığı takıp şey yap diyeceksin ama sürekli insan görmek de rahatsız ediyor. Yani insanları sürekli görmek, bilmiyorum, rahatsız edici. Ben öyle bir şey istemiyorum. Böyle sakin, iki üç fısıltını, fısıltı değil de tamamen iki üç konuşma olacak. Ben de o sırada kitabımı okuyacağım falan. Öyle güzel bir ortam istiyorum. Öyle bir ortam yok.
Var mı ya da? Bilmiyorum. Varsa söyleyin. Nerede söyle bana. Bu arada sevgililer gününüz kutlu olsun efendim. Yani ne alaka bilemedim ama <laughs> sevgi olarak düşünelim. Ben de sizleri seviyorum. O açıdan sevgililer gününüz kutlu olsun. Bu arada saçım da uzamış. Neyse. Yürüyüş ya da kitap okumaca. Kitapta şey, Yaşamadan Ölmeyeceğim. O ya da That seventies Show bitiririm. Ya da bilmiyorum. Yatacağım. <laughs> Duş falan alacağım. Öyle. Öyle bir gün. Bu korkunç saçlarımla yürüyüşe gideceğim. Ateşli dudaklarım. Kız böyle bir şey gibiyim ama beynim böyle böyle. <laughs> Yürüyüşten. Bu şapkalar da çok komik. Artık hiç sevmiyorum. Neyse böyle akşam <gasps> kayıyordum. Akşam falan çıktığımda takıyorum işte. Ama hiç sevmiyorum artık. Şuna bak. Saatlerimiz iki sanırım. Duş falan aldım. Yürüyüş yaptım ben. Yaşamadan ölmeyeceğim. Bunu okuyacağım. Bakın burada çok mantıklı bir soru var. Nereye gidiyorlar? Neyse. Uyuyacağım artık. İyi geceler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sevdiğiniz bir vlog olmuştur, video olmuştur. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.